Rusya'nın NATO kuşatmasına karşı Ukrayna'ya askeri operasyonu sürerken batılı ülkelerde bölgede gerilimi daha da tırmandıracak adımlar atmaya devam ediyor. NATO üyesi 14 ülke ve Finlandiya Avrupa'da ortak hava savunma sistemi oluşturmak için anlaştı.
We will address NATO's defense and deterrence.
NATO Savunma Bakanları toplantısında Avrupa Sema Kalkanı girişimi kurulması için niyet mektubu imzalandı. Girişim ortak satın almalar yoluyla Avrupa'da yeni hava ve füze savunma sistemleri oluşturulmasını amaçlıyor. Niyet mektubuna Rusya'nın sınır komşusu olan ve NATO'ya üyelik sürecini henüz tamamlamayan Finlandiya'nın da imza koyması dikkat çekti.
Oh, yeah.
Girişimde yer alan NATO ülkeleri ise Almanya, İngiltere, Belçika, Bulgaristan, Çekya, Macaristan, Hollanda, Slovakya, Slovenya ve Romanya ile Rusya'nın komşuları Estonya, Letonya, Litvanya ve Norveç oldu. NATO Genel Sekreter Yardımcısı Mircea Geoana, Avrupa Sema Kalkanı girişimini Rusya'nın saldırgan davranışları karşısında hayati öneme sahip sözleriyle savundu.